Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Renault Clio yeni modelli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi offroad yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, offroad yapacağız. Bu arada offroad yapmak değil. Yine şunu da yapacağım yine yaptığım gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Girdik haritamıza. Haritamıza giriş yaptı. Arabamızın uzunları böyleymiş. Normal ışıkları, yani park lambaları böyle, normaller böyleymiş. İçine bakalım arkadaşlar. Yeni Clio'nun aynısı arkadaşlar. Gerçekten aynısı. Yani gerçekten güzel araba Clio'larda. Sesini bir dinleyelim. Tamam arkadaşlar, şimdi yola çıkalım. çıkalım. Nereden iniliyordu ya? Hah, şuradan. Evet arkadaşlar, iniyoruz. Lütfen kalma bak, lütfen. Daha videonun başındayız, lütfen kalma. Arkadaşlar ben bir arabayı kurtarıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, arabayı şu anda kurtarıp geldim, devam edelim yolumuza. Şuradan şöyle. Evet arkadaşlar. Buradan da geçtik. Evet arkadaşlar, artık günde üç video gelebilir. Bak gelir demiyorum, gelebilir diyorum. O yüzden. Arkadaşlar siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmak çok yani zor bir şey değil arkadaşlar. Sadece abone ol tuşuna basacaksınız. Bir de link linki şey çanı açarsanız yani ilk çektiğim videolardan ilk siz haber haberli olabilirsiniz yani. İlk size gelebilir yani. Fazla bir şey değil. Abone abone. Evet arkadaşlar, Allah. Hiç hatchback model çektiğimizi hatırlamıyorum. Yani Doblo, Caddy, Hybrid onlar Jeep'ti yani. Ticari arabalar onlar hybrid diye sayılmıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani iyi yani arkadaşlar bizim bu araba.
Biraz basalım isterseniz. Şu anda ölüm modunu aktif ettim arkadaşlar. Drift modunu açtım şuradan. Ölüm modu aktif. Hayır, ne oldu benim? Heh, gitmedik. Arkadaşlar ölüm modunu açınca gerçekten çok kötü araba yan veriyor. Kapattım o yüzden. Lütfen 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 lütfen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi araba gerçekten güzel yani. Renault Clio'lar yeni modelleri özellikle benim hoşuma çok gidiyor yani. Lenea da burada kaldı ya. Lütfen kalma lütfen bak lütfen. Şurada bir yeri var, orayı ben bir tam tuttursam. Ha, tutturduk. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan çıkma ölümü var. Bak kalamazsın lütfen sen. Yani dağ taşı delen arabasın lütfen. Tamam. Arkadaşlar şimdi o ölüm modu ne diye soran olarsa bakın. Araba yani kalkıyor rahat bir şekilde. Bir dakika. Tam şu yerinden göstereceğim. Hayır. Lütfen burada kalma lütfen. Allah. Arkadaşlar video iyice yani kötü oldu. Bu videoyu atarım ama yani iyi olmadı. Bas bas bas. Heh, tamam. Bakın şimdi arkadaşlar. Drift yani. Araba A S B, E S P kapalı. Kapalı olduğu halde böyle çıkıyor. Yani yarı çıkıyor yarı çıkmıyor gibi bir şey. Bakın arkadaşlar ölüm modunu açtım. Bunda çıkıyor mu? Yok. O yüzden arkadaşlar ölüm modu kapalı kullanalım. Bak nasıl tırmanıyor ölüm modu kapalıyken. Açalım şimdi. Ama drift de çok güzel verir ölüm modundayken. Arkadaşlar bu arada istediğiniz araba varsa istek üzerine bana yazabilirsiniz. Yorumlarda bana belirtirseniz arkadaşlar çok sevinirim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beni sevip beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.